Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Catsnackbar sezon iki gameplay part e, yüz kırk altıya hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, bayağı oldu. Vay be, eskiden ne oynardık be. Biz bu oyun oyn- ne oynardık be, o günleri hatırlıyorum. P U B G Mobile vardı abi o dönem. Vay be. Anana kulaklık. Arkadaşlar bir sorunumuz var. Ee, arkadaşlar bir sorunumuz var. Video webcam ee, hay senin kulaklık sistemi de. Sorumuz var. Ee, şey webcam, video webcam bug'a girdi ve çöktü. Yani yandık. Ya kamerasız kaldım ya. Bu durum üzüldüm. Ya abi ben şimdi Mizi atlı kıza ne diyeceğim ve orijinal sahiplerine ne diyeceğim? Bu yüzden hemen sırf A S M'de animasyon tepki verme videosu çektim diye, kamerasız şekilde tepki verme videosu çektim diye ban yemek istemiyorum.
Anlaşılan o ki taşıyan erkeklere özel taşınabilir üç, üçlü tutulma kamera almak lazım. <coughs> Ulan bir tane kameram yok tabii ki. İron webcam sağ olsun. Neyse tamam, plan değişti. Ben planı söylüyorum. Apple P C, Apple server'a gideceğiz. Tepki vermez abi. Bak plan değişti. Mizo. Bak plan değişti. Planı söylüyorum sana çaktırmadan. Şey Apple P, Apple tarafına gideceğiz. dört dakika oldu. Şöyle yapsak. Şunu alsak tamam. Mizu ya ben Mizu'ya baktım ya. Mizu, Mizu ve evet gerçekten kızdı. Şimdi yarısı Şimdi yarısı Güney Koreli, kalan yarısı da Japon kökenli desek, Shiara ise de yarısı gerçek Japon desek zaten aralarında fark var. Onu düşünsene. Şey Gacha Club montaj uygulaması ve Gacha Life bir ve iki sırf devlete verileri vermiyor diye yasaklanıyormuş. O isyan çıkar valla.
Ben bir YouTube o, olsam, YouTuber olsam, yani Diamond olsaydım ne yapardım? İlk hamle, ilk hamle şeye başvururdum. Yani otomatik dublaj olur ya. İki, ilk önce dublaja başvururum, ikincisi otomatik dublaja başvururum. Bu sayede iki tane dublajım olmuş olur. Aktarırım, mis, bütün dilleri fullerdim. Mis abi, daha hayat ne olsun? Bir de gerçek otomatik altyazı, bir de normal altyazı. Mis abi. Daha hayat ne olsun? Ben şimdi olsam, YouTuber olsam satmazdım üç dört bin dolara. beş on bin dolar olsa bile satılmaz, satılmaz. Bu devirde iki bin yirmi altıda bu devirde üç dört bin dolar ya da beş on bin dolar kanal mı kaldı? Eskiden evet geçerli olurdu ama kalmadığı için maliyetler uçtu uçtu. Ha yok, satacaksan fazla paraya satacaksın abi, bu böyle işler. Bir söz vardır. Bir kanalı satacaksan eğer o zaman fazla paraya satacaksın. Bu kadar basit. Ve bu doğru çünkü insanlar efsanevi montajları, montaj videoları satacaksa fazla paraya satar. Yani yani gerçekten bir falanlar çok fazla. Yani gerçekten hayat zor. Evet, burada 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 ben hayatımda sen gidip de öyle bin abone olup da paralı almış olmuyorsun ki. Bu ilk giriş. Ben hayatımda hiç para kazanma modu aktif etmedim. Hiç. Ne para kazanma modu aktif ettim ne de kullandım. Hiç kullanmadım hiç.
Ne aktif ettim ne ödül aldım. Hiç almadım. Hayatımda bir kez almadım. Neyse arkadaşlar, bir video sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bay bay.